Merhaba. Kaldığım yerden devam ediyorum. Üniversiteden mezun oldum ve taşındım, bayram işleri derken biraz geciktim Ee, video çekmede. Bu üçüncü denemem. Umarım başarılı olur. Şu an e, İstanbul'un en sıcak saatlerinden bir tanesi ve saat e, yirmi üç on üç. Doğru düzgün uyuyamadım bile video çekeyim dedim. E, hani bir devam edeyim dedim. E, ders ikideydik. Burada e, sözlük veri tiplerinde batırmıştım işi. Öğrenip geldim demeyeceğim. Normalde biliyordum, o zaman anlatamadım. Ee, burada varsayılan veri tipi var. Value yani değer. Bu ise liste, bu ise sözlük. Sözlük veri tipleri gördüğünüz gibi bu şekilde yazılır. Ee, sözlük veri tipleri şöyle göstereyim. Elimize ne var? Sniper. Elimize kalmadı Sniper. It's very very runny sir. Henüz bitti. Gerçekten hani gerçekten bitti. Daha, daha çok çok bitti. Yeni yeni bitti. Ee, for döngüsü içerisinde e, sayısız liste değeri alınabilir. Aynı şekilde sözlük veri tipi de alınabilir. Tabii ben burada e, key'leri sıraladım. E, key'leri sıralayıp sonra keys'i atadım. Diğer bir şekilde diğer bir şekilde daha var. Eğer liste veri tiplerinin pardon liste veri tiplerinin e, başına sayı getirmek istiyorsak şunu yapabiliriz. Karpuz for i meyve, bilmiyorum artık, in enumerate a.
Hatalı bir şey yaptım ama gördüğünüz gibi enumerate sıfır, bir, iki diye bunları sıralama imkanı veriyor. Ha A. Doğru ya. Şunu düzelteceğim. Elma bir, armut elma sıfır, armut bir, karpuz iki. Ee, sonra concat'i kullandım. İçine join'in içine ne koyarsanız liste veri tiplerinin arasına sıkıştırarak tek bir e, string'e dönüştürebilir. Genelde string ifadeleri için kullanılıyor. Tarih ifadelerinde çok işe yarıyor. Ee, şunu atlayacağım. Toplada da varsayılan parametreleri göstermişim. Varsayılan parametre değerlerini göstermişim. Şimdi iki çeşit e, fonksiyon yazma şekli var. Veyahut da hesaplama şekli var. Bir bu şekilde uzun uzun yazarsınız. Veyahut da pardon üç çeşit. Ya böyle yazarsınız. Map'le hemen göstereyim aralarındaki farkı. Direkt yani uzun uzun yazarsanız üç nokta iki çarpı on üzeri eksi beş saniye sürmüş. Diğerinde ise bir nokta dokuz, artık bilmiyorum, aralarında gene büyük bir fark var. Map ile yaptığımızda ha map ile yaptığımızdaki hali bu. Jeneratör demişim. Jeneratör değil, bu liste. Nokta virgül koyduğuma aldırış etmeyin. Squares. Buyurun. Ama bu şekilde yaparsam jeneratör diyecek. Python'da önemli noktalardan biriydi bu. Şimdi şu iki noktanın kombinasyonuna bakalım. Yine Python'da önemli noktalardan bir tanesini göstereceğim.
Buyurun. Bir, ilk başta en üstteki döngü şu döngüdür. Neden mi? İlk başta ya gene yanlış anlattım, özür dilerim. Bir, en üstteki döngü şu döngüdür. Sonra içindeki döngü bu döngüdür. Neden mi? İlk başta biri kullandı hep x için. bir, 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 bir. Sonra ikiye geçti. iki, iki, iki. Ama bunun için her seferinde üç, bir, dört, üç, bir, dört, üç, bir, dört y için bunları kullandı. Ee, bunu şunu direkt yazarsam aynı ifadeleri vermeyen araya if de eklenebilir. Üstteki döngü, alttaki döngü ve bu döngünün altındaki bu if ifadesi, bu şekilde kullanımlar var. Ee, başka nasıl bir kullanım var? Matrix transpozesi için kullanılabilir. Ah, komut satırı. O hataları aldırış etmeyin. Şimdi transpoze neydi? Satırları sütun, sütunları sütunları satır yapmaktı. Pekala, yapabilecek miyiz? Şimdi daha önce yazdığım e, bir ifade var. Şimdi en azından şunu biliyoruz. Şu tür ifadeler nerede? Mesela bak, buradaki ifade en hızlısı çıktı. Yani jeneratör, yani liste mi, jeneratör mü diyeyim. Bu şekilde yapılan ifade en hızlı, hızlısı çıktı. Nerede? Heh, buradaydık. Transpozesini aldı, alırsak burada kaç tane e, satır vardı? üç tane. üç tane satırın sütun olması lazım. Kaç tane sütun var? dört tane. dört tane sütun dört tane satıra dönüşecek. O zaman bir kez bunların e, en dışta yer alması lazım. E, eğer bir satırları yazdıracaksak en dışta olması lazım ki en az tekrar eden olsun. Bir kez öyle söyleyelim.
Ee, her seferinde sıfır, bir, iki, üç diye alacak. Sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü sütun diye alıp her birini satıra dönüştürmesi lazım. Burada bir trick var, yani e, ifade var. Normalde bu en üstte olması lazımdı ama bunu köşeli parantez içine aldığım için, köşeli parantez içine aldığımdan bu döngü bu döngünün üzerine geçiyor. Bunun da tersi olabilir tabii ki. Deneriz. Niye olmasın? Hemen yazdıralım. Gördüğünüz gibi bir, beş, dokuz, bir, beş, dokuz, iki, altı, on, iki, altı, on şeklinde yazdırılabiliyor. Ee, hmm. Şu an becereme, beceremedim ama bu, bu farklı bir şekilde yaz, yazılacak. Uzun sürecek. Önceden yazmıştım ve çalıştı. bir, beş, dokuz, iki, altı, on şeklinde yazdırabildim. Ee, bu ifade burada iki tane e, kapalı döngü ifadesi var. Bu ifadeyi alıp bu döngünün içine de şu döngüyü dışarı da çıkartabilirim veyahut da ikisini de dışarı çıkartabilirim. Ama tabii en iyisi bu. Böyle bir ifade. O ifadenin açıklaması burada. Ee, diğer bir tip daha var. Diğer bir şekil daha var. Zip tipi. Zip aslında şunun için kullanılıyor. Göstereyim. A eşittir. Doğru hatırlıyorsam hı. Yani ikisini bir arada dört, dokuz, beş, sekiz, on, yedi şeklinde birleştiriyor.
Ee, Matrix nerede? Ha, Matrix'in ham halini alıyor ve konsantre ediyor. Yani bu da bir yöntem. Bu zip tipi şeyler hazır fonksiyon. Bunlar dilin içine geliyor. C, genelde C diliyle yazılmış oluyorlar. Enumerate de Enumerate de başına sayı koyuyor. Başına sayı koyarak devam ettiriyor. ettiriyor. Sorular ve cevaplar. Sorular bunlar, cevaplar bunlar. Ee, soru cevap, soru cevap şeklinde e, gidiyor. Ee, yine Python'da e, karşılaştırma ifadeleri. Aslında bunları Python'un kendi sitesinden aldım. E, açıklamasını yapacağım şu, e, şu kısmın. bir ile bir karşılaştırıyor. Eşit mi, e, büyük mü? Değil. Karşılaştıramadı. iki ile ikiyi karşılaştırıyor. Eşit mi? Değil. üç mü? dört mü daha büyük? dört daha büyük. Tamam. Doğru. Şurada. Doğru. Sonra bir ile ikiyi karşı bir ile ikiyi aynı şekilde karşılaştırıyor. Tuple'dı bunlar. Liste veri tipi için de aynı şekilde. Burada da e, sanırsam alfabetik sıraya göre diziyor. E, normalde şu kısmı karşılaştırır. A mı C mi? C daha büyük. Yani A, B, C'de. A, B, C içinde. Sürekli C ile P'ye bakar. P daha büyük. P, P eşit. A, Y. Y daha büyük. Yani alfabede daha son sırada geliyor. O zaman gene true. Üçün, üçüncüde. Dördüncüde de bir ile biri karşılaştırıyor. bir ile biri karşılaştırıyor. iki ile ikiyi karşılaştırıyor. üç ile dördü karşılaştırıyor. dört üçten büyük olduğu için dördü dörde bakmıyor ve true diyor. True.
bir ile ikiyi karşılaştırıyor aynı şekilde. Burada bir, bir, iki, iki. Sonra eksi bire, e, eksi bire bakıyor. Buradaki değer yani sıfır. Yani bir şey yok. Eksi bir daha küçük olmayan değerden. Bu da true. bir ile şimdi Python ikide olsaydık şununla şu farklıydı. bir eşit midir? bir nokta sıfıra eşittir. Ama Python ikide false çıkacaktı. bir, bir, iki, iki, üç, üç eşittir. bir, bir eşittir. iki, iki eşittir. Sonra tuple'lara bakıyoruz. Tuple'ın içinde A, A eşit, yani birbirlerine eşit, büyük değil, birbirlerine e, yenemiyorlar. A, A eşit. Sonra bakalım. A, B. Tam bitti olay. B A'dan büyük. Eşit mi? Eşit. True. Sonra eğer bir listede aynı öğeleri elemek istiyorsanız e, set veri tipini kullanabilirsiniz. Doğru. E, set veri tipi aslında şu şekilde de tanımlanabiliyor. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Bu şekilde de tanımlanabiliyordu diye hatırlıyorum. Bir dakika. Buna sonra bakarım. Babanın yazamamışım. Sonuçta yani benim amacım şuydu. B, B. Bakalım. Sıralı değiller biliyorum. Bir tane B var. I. I, I bir tane var. Ee, set fonksiyonuyla yaparsanız daha garanti olur. Genelde ben de öyle yapıyorum da bu bunu yeni duydum. Şu köşeli parantez işini. Ee, olmadı. Bu dictionary tipi anca e, yani mesela telefon defteri yapıyorsunuz. Ha, telefon defteri çok güzel bir örnek. Ee, saçma bir numara yazdım. Sonra ad, adı ve numarası şeklinde ekranda yazdırabilirsiniz. Ve bunları başka ne yapabilirim? Ee, okul numaralarını yazdırdım. Falanca isimlerde.
Gördüğünüz gibi okul numaraları. İsim, okul numarası. Ee, bu şekilde pair çiftleri aslında C plus plus'ta olan bir e, veri tipi pair'lar. Ee, bu şekilde de yazdırabilirsiniz. Yani hemen hemen aynı iş yapıyorlar. Ee, bunları dict veri tipine çevirebiliyorsunuz. Ee, sözlük bu şekilde de oluşturuluyor. Onun dışında ha, yaptığım bir şey daha vardı. Hemen. Bu arada yaptığım iki ha burada. Özür dilerim. Allah Allah. X O X oyunu yapmıştım ama. Tabii ki şey hata verecek. En iyisi ben şuradan çalıştırayım. Şimdi işaret X işareti olarak nereye koymak istiyorum? Ee, nereye koyayım? Pardon. bir virgül ikiye koydum. Sonra O işareti. O işareti nereye gelsin? iki virgül iki. Ee, fonksiyon burada. Şu an kadar gösterdiğim şeylerle bu e, bu oyunu yapabilirsiniz. Ee, ben de istihza sitesinde okuyup e, oradan yazdım. Birebir yazmadım. Zamanında okumuştum. Oradan e, esinlenerek yazdım. Valla birebir de olabilir. Çünkü orayı okuduğum için. Önceden. Oradan öğrendiğim için. Fonksiyon burada. X O X oyunu. Başka X nereye girsin? Nokta değil. Daha onu ayarlamadım. bir. Mesela O nereye gitsin? Um, üçe iki. üç şey oluyor.
Unuttum onu. Tamam. Şimdi x ekseninde bir, y ekseninde yani, yani üçüncü. Ve bana sonuç olarak x kazandı. Çünkü x'ler yan yana. Ee, benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yüksek lisans ve birkaç projem var. Belki onlarla geri dönerim. Bir tane video editör programı yazmak istiyorum. Yapıyorum. Yani daha başlamadım da kafamda. Hadi görüşmek üzere.